Onların haklarını çiğnemekten hakkın razı olmadığı açıktır. Kafirlere bile zulüm edilmesine Rabbimiz razı değildir kıymetli kardeşlerim. O halde Allah'ın kullarını incitmemek, onların gıybetlerini yapmamak, onlara iftirada bulunmamak, haset etmemek, canlarına, mallarına kıymamak Allah'ın razı olduğu fiiller ve haller olup salih amelin tarifi içinde yer alır kıymetli kardeşlerim. Hukukullah denince daha çok kişinin itikat ve ibadet hayatı anlaşılır, öyle değil mi? İtikadı yanlış olan bir insan hakkın hukukuna tecavüz etmiş olacağı gibi inancına göre yaşamayan ve hakkın emirlerine uymayan bir insan da hukukullah'a riayet etmemiş olur. Yaptığı isyanlarla başkalarına kötü örnek olmak ise aziz kardeşlerim hem hukukullah'a riayetsizliktir.